Spike'ı kaptım.
Adam önünden geçmiş.
Berk!
Kanka oyunda bıçak bug'lı, yemin ederim bug'lı. City. Bekle.
Kanka ben sizden yeni
Kal kal.
Bir düşman kaldı.
Nice. Bak görüyor musunuz bait'i? Kimse bakmıyor size.
Gelsene A'ya.
A'ya mı?
Öldüm. Yok öldüm tamam. Bir A var.
Artık yoksun.
Gel A cross'luyum.
Baksana be.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. A kaldı.
Üstüme var bizim.
Üçü gitti.
Yalnız bir daha pushlayan adam da vurur bir zahmet ya.
Kimse sana ateş
Atma bana.
Adam O kadar garip oynadı ki orada.
etmiyorsa demek ki bir yanlışım var.
Gösterme ben vuracağım tamam. Size bir şey bırakınca.
Patladı.
Kapansana elim.
Neyse, bak ben vuracaktım onu, sen aldın.
Allah var bir tane. Çok iyi kanka. İyi kadın. Sağ flash atıyorum, giriyorum.
Double door'dan gel. O double door'da bir bridge double door'da.
Size kurdum. Birim var.
Kanka adam wall atıyor, bir şeyler yapıyor ya.
Spike yerinde.
Arka arka.
Bir düşman kaldı.
Window geldi. Window'a geldi.
Arkadaşlar monitörün marka modeli nedir? Markası Asus ama modelini hatırlamıyorum ama bu kim oğlum, niye sıkmıyorsun lan ona? O ne oğlum? Ses? Ses?
Bir arkası mı? Bir tane sol tarafta var ha.
Bir kişiye. Sağda merdivende.
Yerleştirildi.
Sağ sol.
Ananı sikeyim. Kanka şunu bir ben bir yukarı atıyorum.
Ya Erim yapacağın işi sikeceğim ya Erim.
öldük amına
Kanka beni yakıyor. Cam bas Turko.
Baba ben kaçtım.
Turko cam bas Turko.
Yok canım yok, kendime bastım.
Kanka bunların hepsini öldürsem yine olur mu?
Baba slow'a attım, onu vurun, onu vurun.
Beyler beni araya aldılar beyler. Oğlum.
Kanka ne oluyor ya? Burada iki tane var. İki tane burada.
Bu nasıl fight ama? Oğlum koşuyor.
Geldim kanka.
Oğlum koşuyor. Heaven atladı.
Oğlum adam attı.
Bilinle. Adam beşimizi bir anda vuramaz.
Ama ilk beni vuracak.
Eğilin, öndekileri eğil, öndekileri eğil. Göstermeyin abi. Ananı sikeyim, beşimizi bir anda vurdu.
Bela.
Kanka kesin hile ya bu arada. Beni vuruyor.
Bilgisayar nasıl kastığını gördünüz mü?
Ayakta kalan son oyuncu.
Şu anda chat'i kapatıyorum. Bilgisayarı nasıl kastığını gördünüz mü? Tek bunu cevaplamanızı istiyorum. O an yaşananlar
Bir düşman kaldı.
Öbürü de şey arkadan geliyor galiba. Evet gördünüz bak.
Nice Berk.
Nice. Ateş atladı.
Çok geç. Ne yapıyorsun lan
Site var bir tane. Site var bir tane.
Bir düşman kaldı.
Ah be.
Kör ol.
Kanka window var. Helal kanka.
Double door girebilecek olur. Söyleyin. Double door'a bak.
Girer.
Girer.
Girer mi? Ulan.
Bir düşman kaldı.
Bela geliyor. Bela.
Hayda.
Yine. Önünde sağda.
Atmadım mı şuradan bir tek? 78 vurdum ha.
Attı ama. Türko kötü ya.
Ya sen mi biliyorsun Omen oynamayı?
Burayı beğendim.
Evet.
Bizim olsun.
Atsanıza bir tane.
Kanka. Hadi ele aldıracağım şimdi size.
Yakacağım orayı.
Vallahi
Patladı.
Nice.
Oho oho.
Ne yapıyorsun Berk amına koyayım, ne yapıyorsun?
Helal.
Siktir git, bu neymiş amına? Biraz da
Oo.
Smoke istiyor musunuz Windows'a?
Evet hızlı.
Şu an range'im yok, geldim gibi atacağım.
Tamam arkası boş. Belong TP atarsa.
Adamı görmeden öldüm ya.
Geliyor.
Ben de dönüyorum.
Kalabalık kalabalık.
Körüm. Körüm.
Nice.
O atladı, atladı, öldü.
Orada burada. Gelmiyor.
Windows'da, Windows'da. Windows'da.
Sen vur diye boş sıkıyorum.
AP'si var.
Bela.
Sevgile çevirdi.
Ey dur bela, bela.
Değişmiş.
Evet.
Düzeltmişler sanki bir tık ya.
Ne değişmiş?
Düzeltmişler. Phantom'un spreyi daha gidiyor.
Kanka gidiyorum ben artık.
Git git.
Güzel.
Başar ama bunu bu sefer.
Tryhard oynuyorlar ya bir de. Kanka beceremedin ya.
Becerdim oğlum, böyle oluyor zaten. Bak. Aha.
Ha kuruyor.
Aha.
<laughs>
Aldık mı?
Aldım.
Aldık.
Dalga veririm bir de.
Geliyor geliyor Berk geliyor.
Koydum cross'u kanka. Ama koşacak gibi.
Geldiler, Heaven geldi, Heaven geldi aynen.
Döndüm ben de vur.
Ulti dedim, ulti dedim, ulti dedim.
Heaven'a ulti var mı? Attım, ulti.
Cesedim aşağı düştü lan. B mi?
Aha,
Adam ulti alıyor, hamam açıldı.
Tamam mı Adam lan kaçıyor.
Long 2 açıldı lan.
Nice lan. Can attım.
Geldim kanka.
Süpersin kanka. Biraz yavaşlatsana. Sayda küre attım. Labı kapattım kanka. Bombayı buraya koydum. Helal Berk.
Bir tane daha var.
Tutamıyorum.
CT.
Alo benim
Abi mavi bakayım ya beyler.
Ya bana ana.
Kolay.
Helal Berk. Berk
A oynuyor.
Bir tane daha var.
A mı oynuyor Berk? Amına koydu adam.
Evet.
Oo.
Altı canı var.
Selamünaleyküm.
Heal var mı? Benim için. Benim içinse pick kanka.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorsun sen?
Yoksun.
Kanka bunlar bak.
Bu da dört.
Onlar o bilgisayar. Bu bilgisayar ya bir daha yok mu dostumuz?
Var var her round.
Bir şey diyeceğim. Sage ve Raze nerede oynuyor?
Bilmiyorum.
Sage ve Raze B'de oynuyor. Sage wall atıyor.
Oğlum çok erken kurmadım mı onu?
Viper zehir atıyor. Raze de bombalarını atıyor.
40 saniye savaş.
Peki B'nin üstüne çıkıyorlar mı?
Çıkmıyorlar.
Kanka gelsenize B oynayalım bu el. Yani bir double door'dan da olur, A'dan da olur. Bir şekilde B'de bitirelim.
Oynayalım B'ye.
Double door'a küre atıyorum. Boost'a dikkat et. Nice.
Bir tane daha alabilir kanka.
Mid push öldü bir. Breach orada. Breach heaven'da. Öldü. CT'ye kaçmış olabilir.
CT'de geldi. CT'de buzladım ama.
Sağdadır Berk Berk.
Nice Berk. Çok iyiydi.
Let's go.
Son sayı.
Gömelim artık şunları.
Kanka öldüm.
Sen dön Berk.
Kanka açıldım ben, arkası oku bile kırmadı.
Tamam.
Kanka mid çok kalabalık alıyorlar bizi.
Artık yoksun.
Tamam ben mid'e geliyorum.
Geç şu.
Arop geçer, Arop geçer. Spike, Spike, Spike.
Spike bende.
Adam solda. Körüm.
Bravo
Bir daha körüm.
Bir düşman kaldı.
Ya.
Kördüm, kördüm, kördüm.
Nerede info?
Info yok kanka.
Yok.
Her yerde olabilir.
Nice.
Bu da dört.
Burada 4.
Burada bir tane. Attım Berk. Dikkat.
Oynuyorlar mı?
Biri geçti kanka.
Spike, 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 Spike.
Tam kafa.
Bu kadar ya. Bu kadar ya. Al vuran da.
Bir düşman kaldı.
Bak.
Ne yapıyorsun oğlum amına koyayım?
Bu AFK gibi
AFK koş koş. Ben de şu ultiyi alayım.
Tüh lan düştüğü yere bak. Base'e koştum ya.
Var mı lan başka isteyen?
Kör oldum, kör oldum. Şeyde Heaven. Heaven'da geldi geldi Cem geldi. Helal.
Kanka bir sızmışım.
Şu an
Bir sızmışım. A tek altında adam. Gelseniz A'ya.
A'ya dönün bence. Sudan A'ya dönün, sudan.
Beyler Keko'yu bıçaklıyorum.
Helal. Girin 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 A'ya. GG.
Bir düşman kaldı.
Bakalım herkes
nerede oğlum bir şey.
Olabilir. Ben söyleyeyim de aga.
Arka koşuyorlar beyler. Ekolar arka koşuyorlar. Hızlı hızlı hızlı.
Sikeyim, oyunu ne okuyorum ya.
Sus sus sus. Ananı sikeyim ya.
Biraz soluklanalım kızlar.
İnanılmaz timing'e bak.
Abi bir şey diyeyim mi? Bu normal değil abi, ben sana söyleyeyim Berk abi.
Neyi normal değil lan?
Vuruşlar.
Bence ağlıyorsun kanka.
Hiç dikkat ettin mi yediğim vuruşlara? Pulse'nin piklerine.
Adam pik atıyor oğlum normal.
Yani
Bir de normal pik atıyor, bir şey de atmıyor adam.
Evet, ağlayabilirim.
Oo combat.
Bir tane daha var mid kapıda.
Bekle bir önümde.
Sağında iki var Berk. Şu bir tane daha var.
Bir düşman kaldı.
Hala öne bakıyor.
<laughs>
Mertcan bu redde çıkmazsa olay çıkar he. Bak.
Dördü indi.
Anlayamadım.
Bak ama böyle.
Info gelmedi herhalde adama.
Evet o kanka gerekiyor.
Ananı sikeyim ya ya. Bir de giriyorum falan. <laughs> Ya böyle bir şey olamaz. Hayır bir de girmesi peki kanka, bir bok zannedip kendini.
Taraf
Şaka gibi.
Hadi aynı pistolü gelin lan.
Giriyorsun. Adam teleporta.
Bekle içeri şey atalım.
Can basarım ben sana, gir.
Aynı anda giriyorsun sen.
Girdim kanka. Ne oluyor oğlum? Kimse yok amına koyayım manyak.
Nereye gitti oğlum?
Oğlum bombayı çözecek aslında.
Gitti el. El gitti, Allah belan versin el gitti.
Çözemez.
Tugay.
Yok oğlum adam koruyor. Kanka bana timing atmış olabilir bak.
Windows mu?
Windows mu? İzle. Kanka bekle. Bekle pik atma. Bekle bir tık. Bir tık bekle orada.
Window, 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 Tamam bekliyorum.
Bekle bekle bekle. Kapattım. Pikle kanka. Kanka geldim. Ha.
Tamam tamam. Çık şunun üstüne vur hepsini.
Çık şunun üstüne döşeyelim abi.
Kanka mid sol. Mid solda kanka.
O da
Söylerler bir saniye. Çünkü saat 10 falan dedim ben onlara amına koyayım.
Sus bakayım lan.
Abi siktiler beni.
Abi siktiler beni diyor, ananı sikeyim.
Dur bekle onları.
Aa, of.
Takıldı adam. Aşort'a takılmıştı lan.
Bir düşman kaldı.
Sal sal.
Anne kışkırtma challenge. Gel sen basayım gel.
Cehennem.
Lan cehennemine.
Vermemek için adam canını verecek şimdi. Yalnız dördü de one tepe. Bunu long'ta
Berk long'da long'da.
Ah be.
Savun görüldü.
Sol.
Zehir küreden salınıyor. Zehir devre dışı.
Helal.
T-base var bir tane. Gitsenize.
Spike'ı görüyorum.
Çok iyi. Sağında.
Ya ananı
Bir düşman kaldı.
Viper kaldı. Nerede info var mı Viper'a?
T-base var bir tane.
Aa mid mid geldi be.
Ben atınca.
Ucuzcu.
Nice. Hadi let's go.
Kanka trade'indeyim.
Solda.
O öldü.
Nice.
Nice.
Window cross'luyum.
Go, go,
Window öldü.
Nice.
Go.
B'ye koştum.
Son 30 saniye.
C boş olabilir.
Kanka sendeyiz. Dur.
2 3 Başladım bak.
Başla sendeyiz. Devam.